Yani burada tatile geldik ama bu Nihat Eymen yine nerede ya? Nihat Eymen. Neyse ben gideyim diyecektim. Gördük seni.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar biz bugün ne yapıyoruz?
Merhaba Nihat Eymen. Ne yapıyoruz?
Güzel bir tatile geldik Marmaris'e.
Evet.
Burada da size çevirmece oynayacağız arkadaşlar.
Önce bir etrafı gösterelim.
Arkadaşlar bir de denizli, havuzlu. Ben de girmek istiyorum ya.
Gel bakalım. Nasıl ama Nihat Eymen? Biz saatimizin dolmasını bekliyoruz değil mi Nihat Eymen? Saatimiz dolduktan sonra odalarımıza geçip e, eşyalarımızı yerleştirdikten sonra biz de buraya ne yapacağız?
Gireceğiz.
Yüzeceğiz. Hadi gidelim şimdi Enhar ve Lokman'la şişe çevirme oynayalım. Nihat Eymen kendine güveniyor musun? Yenecek misin?
Yani arkadaşlar ben böyle atıyorum dümdüz gidiyor.
Hadi o zaman geçelim. Bir de Nihat Eymen ne diyorduk?
Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kalp atmayı unutmayın bu tarz videomuzdan. Daha çok istiyorsanız arkadaşlar biz çekeriz. Yorumlara yazarsınız arkadaşlar.
Evet.
Ben abi gidiyorum.
Hadi. Hadi Enhar. Yok mu Nihat Eymen sen karşıya geçiyorsun.
Ya sen
Enhar hadi geç. Karşıdan başlayalım. Hadi bakalım. Enhar sendeyiz. Üçte biter tamam mı? Hadi. Olmadı.
bak.
Bir. <laughs> Bir. Bir bir. Ay, iki bir. İki bir. Üç. Aa, o zaman beşte bitirelim. Hadi.
Üç, üç, iki.
Enhar senin iki, Nihat Eymen'in üç tamam mı? Hadi Enhar sana güveniyorum. Üç iki. Oo.
Oo, kaydı. Dümdüz gitti beni.
Enhar üç üç. Şu an üç üç.
Kaydırmak istiyorum.
Ben alayım.
<laughs>
Hoppala. Üç üçteyiz.
Ya uçuyor benimki ya.
Dört üç. Kaç oldu Nihat Eymen?
Beş, üç.
Tamam beş üç. O zaman onda bitirelim mi?
Yaptım. Beş, dört.
Onda bitirelim mi?
Yaptım kardeş. Tamam. Yaptım teyze. Sıfır sıfırdan başlayalım.
Tamam hadi o zaman bir dakika dur Nihat Eymen. O zaman birinci kazanan sensin tamam mı?
Evet.
Şimdi bakalım kim kazanacak. Beşte bitiyor. Bir. Bir bir. Bir bir.
Seni yeneceğim. Benim gibi atsaydı.
Bakalım.
Kazanabilirdim.
Kaç bir dakika dur. İki bir.
İki bir.
Ha Nihat Eymen sen daha atmadın ki.
İki iki.
Senin iki şu an bir oldu.
Hayır.
Evet. Evet Nihat Eymen mızıkçı.
Hayır. Evet. Ya vallahi ekmek Kur'an'a kim çarpsın?
Haran. Tamam hadi iki iki. Nihat Eymen bu arada yalan söylüyor. Üç iki.
Üç, üç, iki.
Dört iki.
dört iki.
Beş mi? <laughs> Beş gidiyor ya.
dört iki.
Ben de.
Hadi bakalım. Kaç oldu?
Beş iki.
beş iki.
Beş üç.
beş üç, tamam dur. Nihat Eymen yine kazanan sensin.
Altı dört.
Sen oldun.
Altı üç.
Tamam, kazanan yine sen oldun.
Neden?
Sıfır sıfırdan yine.
Hayır, onda bitiyordu.
Tamam, o zaman kaç oldu?
Altı üç. Altı üç.
beş üç.
Ay altı üç.
Tamam. Hadi Enhar beş üç.
Beş üç dediğiniz zaman altı üç çıkar.
altı üç.
beş yüz yirmi beş dediğimizde altı yüz dolar.
Enhar. Enhar senin üçte kaldı. Hadi Enhar. Bu arada kamerayı açmadan önce Enhar kazanmıştı.
On iki.
yedi üç.
Arda Güler dörtte bile.
sekiz üç. Hadi Enhar. Enhar sana bir şey oldu.
<laughs> Kaydı.
Enhar sen bence bu tarafa geç. Senin burada daha güzel atıyordun.
Abi.
Ha bu tarafa, bu tarafa, o tarafa geç. Aferin sana.
Bunu sana güç veriyor.
At. Ama değil, çarptı ondan. Hadi Enhar, senin üç. üç.
Bilerek yapıyor.
Hadi hadi Nihat Eymen hadi.
Hadi hadi. <laughs> Noob çıktı ya.
Hadi Enhar.
Bakın arkadaşlar. Getirmedim.
Bak.
Bunu adam diye yapma.
Yani o kadar da değil, o kadar da değil.
Ben bir kere öyle yapmıştım. Gözleri kapatarak dokuz üç.
dokuz mu Nihat Eymen senin?
Bakın. Performans kaydırarak yap.
Ben yapayım mı? Bir de bir. Yapma.
Bak siz izleyin benim part.
Ben
Bilmiyorum ki.
ama ben de
Beni yordu. Bu yüzden kayıt yapmış.
Bitti.
bitmedi.
Hadi bakalım.
Senin için.
A, bitti.
Son bir.
Tamam.
Tamam. Evet.
Tamam Lokman hadi sen şimdi sen de. Nihat Eymen kazandı, o zaman senle Nihat.
Ben yendim. Yaptım.
Hadi Nihat Eymen kazandı, Lokman şimdi sende.
Ben gidiyorum arkadaşlar.
Nihat Eymen Lokman'ı yenebilecek misin?
Yenerim tabii ki.
Hadi bakalım Lokman.
Bebek oyuncağı.
Ver niyet geç.
Orada otur otur yine.
Başla.
Lokman yenebilecek misin? Yani Nihat Eymen çok iyi şu an.
Bir.
Bir. Onda biter.
Tamam.
Bir bir. İki bir. İki bir. İki bir.
Ne yazıyor?
Hala iki bir.
Ben topu nerede?
Lokman ne oldu?
Ha?
Ne oldu?
Ama dur daha bilmiyorsun hemen aldın niyet bekle.
Enhar.
Üç.
Üç bir.
Ben ben bir yerdeyim.
İki.
Enhar.
Ben yapınca Nihat Eymen yapıyor.
Bir dakika kaç oldu? Üç üç. Üç iki.
Üç iki.
Üç iki.
Tamam.
Enhar dur bakalım.
Üç üç.
üç üç.
dört üç.
dört üç.
beş üç.
Nihat Eymen ne oldu?
altı üç. <laughs>
Sen dur lan.
<laughs>
Sen dur.
altı üç. altı dört.
Hadi Nihat Eymen.
yedi dört. yedi beş. sekiz beş.
Uf Nihat Eymen.
sekiz beş. dokuz.
Nihat Eymen.
Yapayım mı? Bak gözüm kapalı bak bak.
Do.
Hadi.
İ.
Olmadı.
Ben de gözü kapatarak.
Nihat Eymen Lokman yapmadı ha.
Hayır ya.
<laughs>
on beş. Sana beş fark attım beş.
Tamam lan tekrar.
Sen ki tamam.
Tekrar.
Tamam üçte biter.
Tekrar. Tamam.
Sen kim, tamam kiminle dans ediyorsun sen ya?
Nihat Eymen.
He?
Nihat Eymen tamam üçte biter, tamam mı?
Aynen yap.
Bir. Nihat Eymen bir, Lokman sıfır. Bir bir.
Bir bir.
İki bir. İki iki. Hadi.
Ne dedin duyamadım.
Dur ama hayır, ama sen
Ne dedin?
Bitti.
başlamıştın şimdi sıra bende.
Bitti.
Ha.
Ama bitti. Ha gerçi Nihat Eymen doğru.
üç üç aynen doğru.
Üç üç ay doğru.
Aynen.
En ver bakayım, aferin sana.
Ha.
Arkadaşlar bakın kaydırarak çıkarayım mı?
Şimdi challenge bak şimdi challenge oluyor, atamayan
Nihat Eymen dur.
Dur.
kaybediyor.
Şimdi üç üç oldu.
Atamayan kaybediyor. Ha.
Nihat Eymen üç üç oldu. Şimdi
At, ha. Al. dört üç tam bitti.
bitti Nihat Eymen, Lokman
<laughs>
Hayır.
kazandı.
Tamam ben gidiyorum.
Oo.
Bak
Ya ben gözüm
Nereye gidiyorsun?
kaydırarak.
kapalı yaptım ya.
Bak.
Lokman.
Değil mi? Gözüm kapalı yaptım ben. Yap.
Arkadaşlar kaydırarak çıkarayım mı?
Nasıl yapacağız?
Hadi yap.
Ha Lokman bakalım öyle yap bakalım bir.
Ha.
Ben öyle yapabiliyorum.
Yapamadı. Olmadı.
Emin misin? Olmuyor.
Oluyor.
Zor mu Lokman öyle?
Ben yapabiliyorum.
Evet.
Bayağı bir kolay.
Olmuyor.
Nihat Eymen o zaman ne yapalım?
Dur.
Nihat Eymen sana bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
O zaman ne yapalım?
Abone ol.
Birazdan odamıza çıkalım. Üstümüzü değiştirelim. Havuzda görüşmek üzere.
Tamam.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.